Kastlal TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız ve 12.000 kupaya ulaşmıştım. Canlı yayınlarda da görmüş bulunmaktasınız. Şimdi arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Hep canlı yayındır bir aydır video atmıyordum. Kusura bakmayın. Sizlerden bu videoma 20 like bekliyorum. 20 like gelirse ya da 15 like gelirse ben çok mutlu olurum. Genelde videolarımız izlenmiyor. Nedense bilmiyorum son zamanda. Videolarımız izlenmiyor. Bu durum da beni çok üzdü. Arkadaşlar bu video sizlerden 20 like gelirse ya da 15 like gelirse çok mutlu olurum. Arkadaşlar yeni bir solcu elde ettim. Artık 2-3 günde bir video atacağım. Aktif olursanız çok mutlu olurum 2-3 günde. Yani bugün attım, 2 gün sonra bir video da atacağım. 2 gün sonra bir video da atacağım. 2 gün sonra bir video da atacağım. Topluluk kısmına zaten yazıyorum size hangi oyunlar falan çekeyim diye. Siz de bana Brawl Stars'ta PUBG Mobile çekmemi dediniz. Ben de bu durumda PUBG Mobile ve Brawl Stars çekmeye çalışacağım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Videolarımı beğenirseniz like atıp kanalıma aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdi arkadaşlar ben bir şeyle gireceğim. Oyunun sesini kapatacağım. Güzel gelsin diye size. Şimdi arkadaşlar genelde ben PUBG Mobile çektim bir ay önce. Hiç şey falan çekmiyordum PUBG Mobile. İkinci videomda o zaten. Yani ikinci videom oluyordu o da. Kusura bakmayın uzun zamandır video atamadığım için. Şöyle gidip bir sıkalım. Ana öleceğiz. Neyse boş ver. Boş yere bir tane aksesuarımı kullandım. Adam iyi oynuyor gibi. Şimdi arkadaşlar ben genelde facecam'la hiç yüzüme falan görmediniz herhalde. Facecam'li videoda çekmeyi düşünüyorum 1000 abone özel. 1000 abone özel facecam'li video çekeceğim. Böyle bir hafta sonra falan o videoda yayında olabilir. O videomu da bakmayı unutmayın. Artık bundan sonra düzenli video açacağım. Hem sizler eğlenmeniz için hem de ben de eğlenmem için. Genelde şu an karantinada olduğum için hem okula gidemiyorum hem de sıkılıyoruz evde. O yüzden siz de karantinada durmayı unutmayın. Gerekiyorsa dışarıya çıkmayın. Öldüm. Gerekirse dışarıya çıkmayın. Bu dediklerimi yaptıysanız çok teşekkür ederim. Hemen şöyle -0 yedim.
Şöyle bir de neyle girelim? Bir de Çin'i ile girelim. Arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. 136.623 kupa. Gereken kupa da 6000 olduğu için 6000'den aşağı almıyorum. Bunlar canlı yayında gelmişti. O yüzden canlı yayında öncesinden almıştım. O yüzden canlı yayınlarıma da mutlaka beklerim. Twitch'te canlı yayın açmayı başlayacağım arkadaşlar. Twitch'te de takip edersiniz benim. Onun videosunu da çekeceğim Twitch'te yayın açmanın. Twitch'te başlayabilirim Twitch'e. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu edersiniz. Twitch'i daha açmadım ama. Şöyle bir gidelim. Şöyle bir daha vuralım. Aynen. Arkadaşlar mutlaka yayınlarımıza gelin. Yayınlarda da güzel oyunlar oynuyoruz. Çoğunlukla Brawl Stars dostluk maçı açıyorum. Ya da Fortnite giriyorum. Arabaları falan bakıyoruz. Aldık adamın kilini çaldık. Şöyle arkadaşlar bir vuralım. Takmalak mı? Olmayız. Olalım. Şöyle bir tane daha vuralım. Burada adam var mıymış? Şurada mı? Ahbap gel buraya. Arkadaşlar 13.000 kupa olmamıza çok var. Nedense öldük. Nedense 12.000 kupada bir şey çıkmadı. Karakter çıkmadı. Bir de oyunun şeyi var. Bana krizi var. Krizi de 7 yazdı ve mega kutudan 2 tane aksesuar çıktı. Ve 3 aksesuar yerim vardı. Şu an bir tane oldu. Çok kötü yani. 7 yazınca bir karakter bir aksesuar çıkıyordu genelde. Şimdi 60'ta bir tane daha mega kutu gelecek. Onda aksesuar çıkartabiliriz. Belki karakter çıkar. Mortis çıktıktan sonra oranım çok düştü ya. Keşke çıkmasaydı. Şöyle bir tane daha vuralım. Arkadaşlar facecam video açtıktan sonra doğa videoları çekebilirim. Arada bir vlog. Vlog kanalı açacaktım Yiğit Kumru diye. Ama açmadım. Bu video hem vlog hem de oyun kanalı olabilir. O videolarda bakarsanız çok mutlu olurum. Yeter ki kanalıma aktif olun, yeter bana.
Lan canı bir. Ya. Şu videomuz kaç dakika olmuş? 5 dakika. Ben videomu 15 dakika yapacağım. Ve ben bunu düşürürüm. Eksi yedik. Bir de neyle girelim, neyle girelim, neyle girelim, neyle girelim. Pam'le gireceğim. Arkadaşlar bu video sizlerden dediğim gibi 15 dakika bekliyorum. Abone ol butonunun yanında bildirimler, abone olduktan sonra bildirimler kısmını açmayı unutmayın. Çünkü abone olduktan sonra tek gelen kutusuna geliyor videolarınızın, benim videom. Mesela kime abone olduysanız gelen kutusuna girip bakmanız gerekiyor. Ama bildirimleri açarsanız direkt telefonunuz üst tarafına, bilgisayarınız sağ altına gelebilir. Yani onları yaparsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Şöyle bir tane daha vurayım. Vurma lan, şimdi ultinde oldu ki senin. Ben ne dedim, öldüm bak. Eksi yiyip duruyorum ya. Lan bir eksi. Bak eksi 5 gene yedim. Mesela eksi 5 ben bir altı kupalı şey alayım. Rico chat. Ben oyuna eskiden başlamadığım için arkadaşlar Rico chat bende yok. Zaten Rico bir gerçek ücretsiz karakterdi. Ben oyuna başlayalı 2 ay oldu zaten. Oyuna başladım. Kutular birazcık kutu oldu. Sonra kutular gitti. Lan yanlışlıkla seni beleşçi Rico. Eksi gene yedik. Eksi 5 gene yedik. Ben battım bu videoda. Çok eksi yedim. Bir maç kazanmanın bir şeyi var. Poco'yla girmem. Bir de Colt'la gireyim. Colt'la güzel oynuyorum. Şöyle arkadaşlar biraz videoda heyecanlı konuşmaya çalışıyorum. Biraz da utanıyorum. Yani utandım. Biraz da utanıyorum. Kusuruma bakmayın. Şöyle şurada bir tane Nani var. Nani takım olarak Nani. Lan. Nereye git Nani? Nani kaç vuruyorsun Nani?
Arkadaşlar şöyle ad bul beni al. Bul bul git lan. Pislik. Artı 2 gene de iyi. Bir de ben bir tane daha maç oynayacağım. Arkadaşlar bu öylesine bir video. Hem de size duyuru açıklayayım dedim. Hem de biraz da videoda oyun oynayayım dedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şöyle de bitirelim, videonun sonuna gelelim artık. Biraz saçma sapan video oldu. Ama editlerim biraz daha ilerledi. Telefondan edit yapıyorum bildiğiniz gibi. Bilgisayarda edit programı bilmiyorum. Ya da reklam yapıyorlar. KineMaster kullanıyorum Pro. Onda reklam yapmadığı için telefonla yapmayı düşünüyorum. Hem de oradan güzel video yapıyorum. Bilgisayarda reklam yapmadan ücretsiz bir reklam edit programı varsa bir vermeyi unutmayın bana. Biliyorsanız tabi. Şu an bir şuna bir tane daha vuralım. Canı bir. Canı şöyle atalım. Öldü. Tam boş yere ultimi kullandım az bir şey daha. Tamam. Piper da gitti. Shelly aldı. Şöyle mikrofonumuz yaklaşık. Tamam. Şöyle bir tane adam var burada. Ne yapıyor lan o? Ha, adam değilmiş. Şu butonmuş. Kusura bakmayın. Ben de peşinden gidip duruyorum valla. Bir tane daha koyalım. Bir tane daha vuralım. Arkadaşlar bir de tek o arkadaşımız bana vermişti herhangi bir video fikri. Siz de video fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi Crow'la ben kalmadım. Bir kişi daha varmış. 7 yük olduk. Çok güzel. Crow 2 yük. Pusan bir tane kardeşimiz vardır. O da Shelly'dir. Şuraya bir bakalım. Şuraya da bir tane daha bakalım. Bak Shelly dedim. Oldum be. İnşallah birinciyimdir. Yes be. Birinci oldum. Neyse bir el daha girelim arkadaşlar. Videomuz uzun sürsün hem. Hem de siz de beğenin videomu. Yeni şey gelmiş. Ne gelmiş? Aa, 200 tane şey geldi. Neyse güzel, 200 tane. 200 tane altın altındır. Altının değeri çoğaldı kardeşim. Hesapta kalsın, harcamayalım altınlarımızı. Arkadaşlar şimdi bir yer daha oynayacağım. Birazcık videoda halsiz gibi konuşuyorum. Bütün videolarımda böyle. Heyecanlı olduğum video alışkın olmadığım için.
Lan. Lan. Helal olsun. 15 dakikaya yapacağım ya videoyu. Eksi 6 yedik. Videolarımı Kral Tak'ta benim kanal şeyde mi? Evet. Videomu şu an alamıyorum Kral Tak'la. Kusura bakma videomu izliyorsan. Bir de neyle oynayalım? Bitti. Mortis'le oynayacağım. Mortis. Ringara. Videomuz kaç dakika oldu? 12 dakika 40 saniye. Videomu 15 dakikaya tamamlarsam çok güzel. Onu da 10 dakikaya düşürürüm. Videomuz güzel olur. Bir tane daha vuralım. Şöyle. Arkadaşlar neydi onun adı, Kastlal TV bunu yap videosu istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Onlarla sorularımız da var. O soruları da sizle paylaşabilirim. Onunla da 4-5 tane sorumuz var. Dedikleri mega kutu ve büyük, büyük kutu açamıyorum. Öyle şeyler sormayın bana. Oyuna para yatırmadığım için yapmıyorum. Kutu biriktirdiğimde anca yaparım. Yapma Ricochet. Ricochet değil de. Lan! Oha ya. Neyse arkadaşlar, bir yer daha girek lan. Uzattım çok. Kusura bakmayın. Arkadaşlar Fortnite videosu gelmesini istiyorsanız videoma yorumlar kısmına yazmayı unutmayın videomu. Şöyle bu video 50-100 izlenmeyi geçerse çok mutlu olurum. Ve 50-100 arasında izlenme ve neydi onun adı? 20 like, ay 15 like üstü gelirse bir de 10 yorum gelirse videonun devamını çekeceğim. Hatta soru cevap videosu çekebilirim. Ya da Kastlal TV bunu yap şeyi de yapabilirim. Siz de benimle mega kutusuz parasız bir şeyle cevap verirseniz yani soru, çok mutlu olurum. Gelemezsin ki buraya. Ben senden kaçarım. Allah vurdu. Sana patla orada bakayım. Şöyle bir tane. Aa ne oldu?
Allah, bir tane bomba geldi. Bomba. Patla. Helal olsun lan. Bu beleş şekil aldım valla. Helal olsun bu. İlk günde aldık ya. Brock var. B var. Ay, Brock'la ben kaldım. Brock kaldı. Ben kaldım. Brock kaldı. Brock beni alır. 1930 vuruyor. Oha. Yıldız gücü mü var? Oy, nasıl kaçtım lan öyle? İlk defa kaçtım. Brock, Brock gel buraya. Brock, Brock gel buraya. Şöyle bir tane şuradan çıksın, bir tane vuracağım şuradan. Ringara roof. Ölebilirim ha bro. Videomuz da 15-16 dakika olmuş. Oha! Şansımı seveyim. Şansımı seveyim. Oha, şansıma bakın. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videonun devamını istiyorsanız aşağıda abone ol butonuyla like atma butonu var. Bir de yorumla yazmayı unutmayın. Bu videoyu sizlerden 10 yorum, 50 izlenme üstü ve 15 like üstü bekliyorum. Bunlar gelirse çok mutlu olurum. Hangi oyun çekeceğimi, hangi içerik çekeceğimi yazmayı unutmayın yorumlar kısmınıza. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Video kapanmadı lan.